Mahatma Gandhi, Hindistan'ın ve Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin siyasi ve ruhani lideri, görüşleri Gandhizm olarak anılır. Kötülüğe karşı aktif ama şiddetsiz direniş ve gerçek ile ilgili olan Satyagraha felsefesinin öncüsüdür. Bu felsefe Hindistan'ı bağımsızlığa kavuşturmuş ve dünya üzerinde vatandaşlık hakları ve özgürlük savunucularına ilham kaynağı olmuştur. Gandhi, Hindistan'da ve dünyada Tagore tarafından verilen ve yüce ruh anlamına gelen Mahatma ve baba anlamına gelen Bapu adlarıyla anılır. Hindistan'da resmi olarak ulusun babası ilan edilmiştir ve doğum günü olan iki Ekim Gandhi Jayanti adıyla ulusal tatil olarak kutlanır. on beş Haziran iki bin yedide Birleşmiş Milletler Genel Kurulu oy birliği ile iki Ekim gününü Dünya Şiddetsizlik Günü olarak ilan etmiştir. Mahatma hakkında en fazla eser yazılan kişiler listesinde sekizinci sırada yer almıştır.